İzleyenler, şu anda valimizle birlikteyiz. Efendim, bu akşam duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet. Mübarek Ramazan ayında gerçekten insanlar daha çok birbiriyle paylaşıyor, birbiriyle karışıyor ve yaşamlarını omuz omuza geçiriyorlar. Suriyeli vatandaşlarımız da uzun zamandır biliyorsunuz Türkiye'de, özellikle Urfa'da yoğun bir şekilde yaşıyorlar. En zor zamanda ve en kolay zamanda milletimiz paylaşmayı bilen insanlardır. Aradan 2 sene o geçmesine rağmen yine severek, isteyerek, sevinçle o insanları bağrımıza basıyoruz. Yine Harran halkı, Şanlıurfa halkı onlarla beraber olmaktan mutlu. Ne zaman bu konu çözülürse o zaman gidene kadar burada insanlar kendi evlerindeymiş gibi yaşamaya devam edecekler. Az önce gezdim. Hiçbirinin üzerinde bir tedirginlik, bir üzüntü. Tabii ki memleketlerinden ayrı kalmanın bir üzüntüsü var ama yani hani garip bir yere sığınmış hal yok. Hepsi sanki yine evlerindeymiş gibi o rahatlıkla, o gönençle sofralarda oturuyorlar. Ben bu manzarayı görmekten dolayı çok mutlu oldum gerçekten. İnsanımız çok asil bir insan. Her zaman ve her şartta paylaşmayı biliyor. Bu da ayrıca çok büyük mutluluk verici bir hadise.
Evet, bu akşamki yemekte sizi aramızda gördüğümüz için çok teşekkür ederim. Çok fazla da yormak istemiyorum sizi.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.